Meva. Meva. Burada. Tuğçe. Burada. burada. Şeyma. Burada. burada. Emir. Burada. Berat. Burada. Ali. Burada. Esma. Burada. burada. Feride. Burada. Eymen. Burada. Yağmur. Burada. Tutku. Burada. Görkem. Burada. Muhammed Tamam. Burada. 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 Şimdilik evdeyiz ama. Biraz daha sabır çocuklar. Güzel yarınları birlikte inşa edeceğiz. Nice 23 Nisanlarda buluşmak üzere. Hayallerinizden asla vazgeçmeyin. 23 Nisan.